Selam. Bugün sizlerle İngiltere'de nadiren gerçekleşen bir doğa olayını paylaşmak için yayın açtım. Gerçekten insanı hayrete düşürecek bir şey oluyor. Yani böyle normal şartlarda hiç olmaması gereken bir şey. Bu birkaç gündür biz bunu yaşıyoruz ve çok enteresan gerçekten. Size bunu göstereyim. Görüyorsunuz şu anda İngiltere'de güneş var. Hava masmavi. Bu inanılmayacak bir doğa olayı gerçekten. Bunu nasıl anlatabileceğimi bilmiyorum. İnsanlar geziniyor falan parklarda. Nehrin kenarında oturuyorum. Normalde çok soğuk bir ortam ama olması gerekiyordu ama değil. Bunun bilgisini vermek için sizlerle video çekiyorum. Sizlere bu videoyu çekiyorum. Gördüğünüz gibi hiç normal bir durum değil. İnanası gelmiyor insan. Üzerimde mont yok. Montumu çıkarttım. Elimde kahvem var. Ve geldim parkta oturuyorum. Şaşırdım. Gerçekten şaşırdım.